Din işlerine on milyonlarca bütçe haberi geliyor. Diyoruz ki yüz seksen üçe bakacak insan yok sosyal hizmetlerde.
Yok.
Bir anlamda personel sıkıntısı var ve bunlara para yokken, devlet okullarına para yokken, devletin hastanesi dökülürken, evet ve insanlardan ücretsiz sağlık hizmeti vermesi gerekmesine rağmen e, acile gitti diye e, yüz elli T L e, evet alınması gerekirken din işlerine milyonların akıtılmasının biz iş bilmezlik e, falan değil, bildiğiniz bilinçli siyasi bir tercih olduğunu düşünüyoruz.
Okullar dök, döken ve yetersizken yüz elli T L kayıt parası
Bu bir bilinçli siyasi tercihtir.
bir.
Biz de bu siyasetin karşısındayız.
Aynen.
Bunun karşısında din işlerine değil, evkafa değil, sosyal hizmetlere bütçe ayrılmasını savunuyoruz. Yine biliyoruz ki özel sektörde güvencesiz uzun saatler, düşük ücretle çalışıyor birçok insan ama özel sektörde çalışan kadınların özel olarak mağdur olduğu başka konular da var. Örneğin hamile oldukları zaman ekseriyetle işten çıkarılmaları ya doğum iznine çıkmadan ya da döndükten sonra işten çıkarılıyor birçok kadın. Baktığımız zaman iş yasasında birinin hamile olması onu işten çıkarmak için neden olarak yasaklanmış durumda. Böyle bir nedenden birini işten çıkaramazsınız diyor iş yasası.
Hı.
Ama biz biliyoruz ki özel sektörde birçok kadın işten çıkarılıyor hamile olduğu için. O yüzden bu sekiz Mart'ta e, kadınların hamileyken işten çıkarılmasının yasaklanması talebini de yükselteceğiz. Bunun dışında mobbing ciddi bir sorun. Sadece kadın emekçiler için değil, genel olarak çalışan emekçi kesimleri için bir mobbing yasası talebini yine yükselteceğiz. Çünkü ciddi bir sorun. Yani biz alanda çalışan bir hukukçu olarak elimizi kolumuzu bağlayan bir durumdayız.
Hı.
Böyle bir yasanın noksanlığını çok hissediyoruz. Özellikle iş davalarında da. Bunun dışında ebeveynlik izninin yasalaşması talebini yükseltiyoruz. Şu an biliyorsunuz yalnızca kadınlar için bir doğum izni var. Ama bu zaten kadınların fizyolojik olarak tekrardan çalışabilecek bir sağlığa kavuşmaları için bir dönem olarak öngörülmüş bir şeydir.
Bir, hı. Bir geçiş dönemidir, evet.
Erkekler için ise üç günlük mazeret izni öngörülüyor.
Evet.
Biz diyoruz ki bu ne baba olan bir erkek için ne de anne olan emekçi bir kadın için yeterli değil.
Evet.
Bu yüzden bir ebeveynlik izni tanımlanması lazım yasada ve bu ebe- ebeveynlik iznini yeni doğan çocuğun bakımı ve ihtiyaçları için her iki ebeveynin de kullanabiliyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu yüzden sekiz Mart'ta ebeveynlik izninin yasalaşması talebini de yükselteceğiz.
Göreceksiniz.